Babacım Jason Voorhees kıyameti geldi baba, kaç baba kaç, bu kaleyi nasıl savunacağız nasıl?
Oğlum kaçarak savunamayız ki. Şimdi oğlum bu kale iki aşamadan oluşuyor. Aşağı katta silahlarımız var. Önümüzde ise Jason Voorhees kıyameti var. Şimdi silahlarımızı kuşanacağız ve onları durduracağız, tamam mı oğlum?
Tamam baba tamam, onları durduracağız baba, durduracağız.
Arkadaşlar sizler de hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi bugünkü arkadaşımızın ismi Elekber Eskerli arkadaşımız. Sizin de onun gibi ismini çıkması istiyorsanız şu anda videoya like atın, kanalımıza abone olup bildirimleri açın arkadaşlar.
Aynen öyle arkadaşlar. Videoyu like atın, kanala abone olun, bildirimler için size söz veriyoruz ki bir sonraki videoda sizin isminizi çıkartacağız. Başlayalım mı baba?
Aynen öyle oğlum, başlayalım.
Bizi asla durduramayacaksınız. Biz Jason Voorhees kıyametiyiz, duydunuz mu? Jason'lar ölmez, bu savaş bitmez.
Görürsünüz siz, görürsünüz. Bu savaşı bitireceğiz, bitireceğiz. Hazır mısın oğlum?
Hazırım baba, hazırım. Hadi baba eşyalarımızı kuşanalım ve onları durduralım.
Hadi oğlum gel, takip et beni. Şimdi aşağı kattan ilk olarak zırhlarımızı giyelim. Daha sonrasında da silahlarımızı kuşanalım oğlum, tamam mı?
Tamam baba tamam, ben zırhlarımı aldım, silahımı da aldım. Şimdi baba savaşa başlayabiliriz. Hazır mısın?
Hazırım oğlum, hazırım. Şimdi şöyle bir düzen yapıyorum oğlum. Bu silah burada dursun, bu da burada dursun. Tamam oğlum, ben hazırım. Artık savaşabiliriz.
Tamam de baba. Baba bak sen mermi attım. O mermi senin olsun, senin olsun.
Hayır oğlum, benim mermim var. Bu mermi senin olacak, tamam mı?
Tamam baba tamam olsun. O zaman baba savaş başlasın. Hazır mısın?
Hazırım oğlum, hazırım.
Aa, demek savaşa hazırlandınız ama bizi asla durduramayacaksınız, anladınız mı? Asla.
Görürsünüz siz, görürsünüz. Oğlum savaşı başlatıyorum. Savaş başladı.
Göreceksiniz, durduracağız sizi, göreceksiniz, durduracağız.
Hayır baba yukarı çık, yukarı çık baba, yukarı çık.
Tamam oğlum tamam. Birisi şu anda içeriye girdi. Şu Jason'ı yeneyim, tamamdır. Jason'ı yendim oğlum. Hadi oğlum saldır saldır saldır.
Saldırıyorum baba, saldırıyorum. Gerçekten de çok kalabalıklar baba. Onları nasıl durduracağız, nasıl?
Oğlum onları durduracağız. Hadi ateş et, ateş et.
Bizi asla durduramayacaksınız, anladınız mı zombiler? Asla. Biz Jason'larız, ölmeyiz, ölümsüzüz. Hayır.
Baba aşağı in, aşağı in. Yardım et baba, yardım et.
Tamam oğlum tamam. Aşağı indim fakat benim arkamda şu anda bir sürü Jason var oğlum. Onları nasıl durduracağız?
Babacım onları durdurabiliriz. Yardım et bana, yardım et.
Tamam oğlum tamam. Geliyorum geliyorum geliyorum. Tamam sık oğlum onları, sık. Ateş et oğlum, ateş et.
Aa, hepinizi durduracağım Jason'lar. Göreceksiniz, hepinizi durduracağım.
Bizi asla durduramayacaksınız zombiler. Biz Jason'larız. Jason'lara ölüm yok. <laughs> Sizi durduracağız, göreceksiniz.
Sık baba, sık sık sık. Nükleer silahla sık baba, nükleer silahla.
Tamam oğlum tamam. Nükleer silahıyla sıkıyorum. Onları durduracağız oğlum. Hadi ateş et oğlum, ateş et.
Tamam baba yardıma geldim. Hadi baba yenebiliriz, yenebiliriz.
Bizi asla durduramayacaksınız. Kaç kere anlatacağız, durdurulmazız biz. Ölümsüzüz, ölümsüzüz. Hayır.
Baba sık onlara sık. Onlar ölümsüz falan değil.
Haklısın oğlum, gerçekten de ölümsüz falan değil. Hepsini yenmek üzereyiz oğlum. Hadi oğlum hadi. Çok az kaldı, çok az kaldı.
Bizi asla durduramayacaksınız. O kalenize başınıza akıtacağız, göreceksiniz. Jason'lar ölmez, bu savaş bitmez. Aa!
Baba yardım et, yardım et.
Tamam oğlum tamam. Geliyorum geliyorum. Ben şuradaki Jason'ları bir yeneyim oğlum. Hemen geleceğim, söz veriyorum.
Tamam baba tamam. Hadi baba onları durdurabilirsin, durdurabilirsin.
Tamam oğlum hadi durdurabiliriz. Ben bunları durdurdum oğlum. Şimdi şuradakilerini de şöyle bir durduralım oğlum. Gerçekten de sayıları çok fazla. Baksana kaleye girmeye çalışıyorlar oğlum. Kaleye girmelerine izin vermemeliyiz.
Haklısın baba. Kaleye girmelerine izin vermemeliyiz. Sık baba onları, sık sık sık.
Ah, bizi durduramayacaksınız. Kaç kere diyeceğiz ulan, durdurulmazız biz. Güçlüyüz, güçlüyüz.
Demek öyle ha. Güçlüsünüz. Alın size güçlülük, alın size güçlülük. Asla bu kaleye giremeyeceksiniz. Asla.
Sık baba sık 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 sık. Jason'ları durdurabiliriz.
Haklısın oğlum, durdurabiliriz fakat gerçekten oğlum çok kalabalıklar ve çok da güçlüler oğlum. Nasıl durduracağız onları, nasıl?
Baba sen sıkmaya devam et. Sen ne kafana takıyorsun baba? Onları durduracağız. Sayıları çok azaldı baba, çok azaldı.
Haklısın oğlum, gerçekten de sayıları çok azaldı. Durdurabiliriz onları, durdurabiliriz.
Baba yardım et bana, yardım et, yardım et. Ha, tamam baba sık onları, sık sık sık. Çok az kaldı baba, çok az kaldı.
Haklısın oğlum, hadi sık oğlum, sık sık sık.
Ulan oğlum, kaç kere anlatacağız. Biz Jason'lar olarak ölümsüzüz. Durduramayacaksınız bizi, durduramayacaksınız.
Görürsünüz siz. Durduracağız sizi, durduracağız. Tara baba onları, tara tara tara.
Tamam oğlum tamam, ateş ediyorum fakat gerçekten oğlum çok güçlüler. Baksana kalemizi savunmamız gerek oğlum. Tamamdır, neredeyse hepsini bitireceğiz oğlum. Neredeyse hepsi, son bir tane kaldı. Tamam, hepsini durdurduk mu oğlum?
Evet baba hepsini durdurduk, gördün mü? İlk Jason kıyametini başarıyla tamamladık.
Aynen öyle oğlum, gerçekten de ilk Jason kıyametini başarıyla tamamladık oğlum. Gel şimdi ikinci Jason kıyametini bekleyeceğiz. İkinci Jason kıyametinde de onları durdurursak oğlum bu savaşı biz kazanacağız, tamam mı?
Tamam baba, ikinci Jason kıyameti gelsin bakalım. Babacım ikinci Jason kıyameti geldi baba, kaç baba kaç, onları durduramayacağız, durduramayacağız.
Oğlum daha yeni durdurduk ya, şimdi de durduracağız, şimdi de durduracağız.
Hayır, biz asla durduramayacaksınız. O ilki şans işiydi fakat şimdi ise son gücümüze kadar savaşacağız sizinle. Durduramayacaksınız, durduramayacaksınız.
Baba bence kaçalım. Bak baba ilkini yenmiştik. Tadında bırakalım, kaçalım baba kaçalım.
Hayır oğlum, kaçmayacağız, kaçmayacağız. Ölene dek buradayız oğlum. Savaş başladı oğlum. Hadi onlarla savaş oğlum, savaş.
Savaşıyorum baba, savaşıyorum. Hayır baba aşağı düştüm, yardım et, yardım et.
Tamam oğlum geldim. Hayır, hayır. Oğlum öldürüyordun neredeyse beni. Ne yapıyorsun oğlum, ne yapıyorsun?
Özür dileyim baba, özür dileyim. Gerçekten de yanlışlıkla oldu, özür dileyim. <laughs> Özür diliyorum baba, özür diliyorum.
Bizi asla durduramayacaksınız, anladınız mı? Asla. Biz Jason kıyametiyiz, ölümsüzüz ve sizi durduracağız. Hayır.
Baba sık onları sık. Ateş et baba, ateş et. Onları durduramayız, durduramayız.
Haklısın oğlum. Onları durdurabiliriz. Sık oğlum, sık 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 sık.
Hayır, durduramayacaksınız, durduramayacaksınız.
Görürsünüz siz, görürsünüz Jason'lar. Biz sizi yeneceğiz, yeneceğiz, anladınız mı? Babamla biz sizi durduracağız.
Aynen öyle, aynen öyle. Durduracağız oğlum sizi, durduracağız, göreceksiniz.
Aa, aa, Jason'lar saldırın, öldürün onları, öldürün.
Emredersin patron, saldırıyoruz fakat elindeki silahları yüzünden onlara vuramıyoruz patron, yardım et, yardım et.
Ben ulan daha nasıl yardım edeyim lan, nasıl yardım edeyim? Hayır, gerçekten de ellerinde silahları var, silahları var.
Aynen öyle. Elimizde silahlarımız var ve sizi durduracağız, göreceksiniz. Ha! Jason'lar ölür, Jason'lar ölür. Sık baba, sık sık sık.
Sıkıyorum oğlum, sıkıyorum, baksana. Onlar gerçekten de çok fazlalar oğlum. Onları gerçekten yenebileceğimizi düşünüyor musun?
Evet baba, onları durduracağımızı düşünüyorum. Hadi baba, sık onları, sık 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 sık.
Tamam oğlum, tamam. Kaçalım biraz oğlum, kaçalım. Gerçekten nefes nefese kaldım oğlum.
Ulan zombi çocuk, seni durduracağım lan, gel lan buraya, gel, kaçma lan, kaçma.
Baba, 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 saldır onlara, saldır. Onlar benim peşimde baba, benim peşimde.
Haklısın oğlum. Gerçekten de senin peşindeler fakat onları yenmeliyiz oğlum. Hadi oğlum, tara onları, tara.
Aa, Jason'lar ölüm, Jason'lar ölüm. Geberin Jason'lar, geberin.
Biz asla ölmeyiz, biz ölümsüzüz. Daha anlamıyor musunuz lan? Ölümsüzüz biz, ölümsüzüz.
Demek öyle ha, ölümsüzsünüz. Sık baba, sık sık sık, ölümsüz falan değil onlar.
Haklısın oğlum, gerçekten de ölümsüz falan değiller oğlum. Hadi tara oğlum, tara tara tara.
Tamam baba, tarıyorum tarıyorum. Aa, Jason'lar geberin artık, geberin. <laughs> Baba yardım et, yardım et.
Tamam oğlum, tamam, geldim. Ama oğlum bunlar çok fazlalar. Nasıl durduracağız, nasıl?
Baba nükleer silahını al. Tara onları baba, tara tara tara.
Tamam oğlum, tarıyorum nükleer silahıyla. Baksanıza, nükleer silah gerçekten de bayağı bir işe yarıyor değil mi oğlum?
Evet baba, gerçekten çok işe yarıyor. Tara baba, tara tara tara.
Tamam oğlum. Gerçekten nefes nefese kaldım oğlum. Baksana Jason'lar o kadar yordu ki bizi. Onları bir an yenemeyeceğimizi düşünmüştüm ve galiba hepsini durdurduk değil mi oğlum?
Evet baba, baksana hepsini durdurduk.
Oğlum şimdi ise bir etrafı gezelim. Belki de bir tane Jason kalmış olabilir. Şöyle bir kalemizin içine girelim. Eşyalarımız çalınmış mı diye bakalım. Tamam oğlum, eşyalarımız güvenli, sapasağlam. Hiçbir Jason kalemizin içine girememiş, gördün mü oğlum?
Evet baba gördüm, baksana kalemiz güvende güvende.
Evet oğlum, gerçekten güvende. Bakalım hiç Jason'lardan iz var mı?
Hayır, beni asla durduramayacaksınız. Geri döneceğim.
Baba gördün mü? Jason'lar geri döneceğini söyledi fakat onlar beni durduramadı. Gördün mü baba? Durdurduk onları, durdurduk.
Evet oğlum, gerçekten de onları durdurmayı başardık oğlum. Etrafta hiçbir Jason kalmamış. Aha da oğlum bak, burada domuzlar var.
Ya, domuzlar öyle, domuzlar öyle, pis domuzlar, geberin geberin. Aa, tara baba, tara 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 onlara.
Tamam oğlum tamam, sakin ol. Tüm Jason kıyametini atlattık. Domuzları da öldürdük. Artık bu kadar yeterli değil mi oğlum?
Evet baba yeterli ya valla ben çok yoruldum baba. Aa, ah, uykum geldi baba. <laughs> Sen bir de bana o kadar ateş ettin baba savaşta. Niye ya niye?
Tamam oğlum tamam. Şimdi bunu konuşmaya gerek yok. Yanlışlıkla zaten ateş ettim. Bak burada da bir tane domuz var. Şu domuzu da durdurduk.
Domuzlar ölüm, domuzlar ölüm. Ha! Ah, baba o domuzu da durdurduk, gördün mü gördün mü?
Evet oğlum, gerçekten de o domuzu da durdurmayı başardık. Görmüş olduğunuz gibi bugün Jason kıyametine karşı kalemizi savaştırdık ve kalemiz sapasağlam çıktı arkadaşlar. Sizler de videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenip paylaşmayı unutmayın. Şu anda ekranda iki tane videom çıkıyor. Lütfen onlara da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Esen kalın. Bay bay.
Bye bye.